Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Hatime, son bölüm. Eski Said'in serkeş, asi, müftehir, övünen, mağrur, gururlu, kibirli, ucuplu, kendini ve yaptıklarını beğenen, riyakar, gösterişçi nefsini susturan, teslime mecbur eden 5 fıkradır, 5 maddedir. Birinci fıkra. Madem eşya, her şey, gözümüzle gördüğümüz varlıklar var ve sanatlıdır, elbette bir ustaları var. 22. sözde gayet kat'i, son derece kesin ispat edildiği gibi, eğer her şey birinin olmazsa, o vakit her bir şey, bütün eşya, bütün şeyler, bütün varlıklar kadar müşkül, zor ve ağır olur. Eğer her şey birinin olsa, o zaman bütün eşya bir şey kadar asan, yani kolay olur. Madem zemin ve asumanı, yer ve gökyüzünü birisi yapmış, yaratmış, elbette o pek hikmetli ve çok sanatkar, çok usta zat, zemin ve asumanın, yerin ve gökyüzünün meyveleri ve neticeleri ve gayeleri olan zihayatları, hayat sahibi varlıkları, canlıları başkalara bırakıp işi bozmayacak. Başka ellere teslim edip bütün hikmetli işlerini abes etmeyecek. Faydasız, gereksiz, anlamsız yapmayacak. Hiçe indirmeyecek, şükür ve ibadetlerini başkasına vermeyecektir. İkinci fıkra, ikinci madde. Sen ey mağrur, gururlu, kibirli nefsim, üzüm ağacına benzersin. Fahirlenme, övünme. Salkımları o ağaç kendi takmamış, başkası onları ona takmış. Üçüncü fıkra, üçüncü madde. Sen ey riyakar, gösterişçi nefsim, dine hizmet ettim diye gururlanma. İnna Allâhe leyu'eyyidu hâze'd-dîn bir-raculil fâcir. Muhakkak ki Allah bu dini günahkar biriyle de güçlendirir. Buhari hadisinin sırrınca müzekka, temizlenmiş olmadığın için, tertemiz olmadığın için belki sen kendini o racülü facir, o günahkar adam bilmelisin. Hizmetini, ubudiyetini, kulluğunu, geçen nimetlerin şükrü ve vazife-i fıtrat, yaratılış vazifesi ve farizayı hilkat, yaratılış ödevi, görevi ve netice-i sanat, Allah'ın yaratmasının sonucu bil, ucup, kendini ve yaptıklarını beğenmek ve riyadan, gösterişten kurtul.
Dördüncü fıkra, dördüncü madde. Hakikat ilmini, gerçeğin bilgisini, hakiki hikmeti, gerçek gaye ve faydayı, doğru ve yararlı bilgiyi istersen, Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın marifetini, bilgisini kazan. Çünkü bütün hakaik-ı mevcudat, varlıkların bütün hakikatleri ismi Hakk'ın, Allah'ın Hak isminin şuaatı, ışınları ve esmasının, Allah'ın kutsal isimlerinin tezahüratı, ortaya çıkmaları, görünmeleri ve sıfatının, Allah'ın sıfatlarının tecelliyatıdırlar. Kendilerini belli edip göstermeleridirler. Maddi ve manevi, fiziksel ve metafizik, cevheri, öze ait, özle ilgili, arazi, sonradan oluşan her bir şeyin, her bir insanın hakikati birer ismin nuruna dayanır. Ve hakikatine Allah'ın birer isminin gerçeğine, hakikatine istinad eder, dayanır. Yoksa hakikatsiz, ehemmiyetsiz, önemsiz bir surettir, şekildir, görüntüdür. 20. sözün ahirinde, sonunda şu sırra, şu gizli derin manaya dair bir nebze bahsi geçmiştir. Bir parça bahsedilmiştir. Ey nefis! Eğer şu dünya hayatına müştaksan, çok istekliysen, aşıksan, mevtten, ölümden kaçarsan katiyen, kesinlikle bil ki, hayat zannettiğin halat, hayat zannettiğin haller, durumlar yalnız bulunduğun dakikadır. O dakikadan evvel bütün zamanın ve o zaman içindeki eşyayı dünyeviye, dünyaya ait şeyler o dakikada meyyittir, ölüdür, ölmüştür. O dakikadan sonra bütün zamanın ve o zamanın mazrufu içinde olan şeyler o dakikada ademdir, yokluktur, yoktur, hiçtir. Demek güvendiğin hayat-ı maddiye, maddi dünya hayatı yalnız bir dakikadır. Hatta bir kısım ehli tetkik, bir kısım araştırmacılar bir aşiredir. Salisenin çok küçük bir parçasıdır. Belki bir anı seyyaledir. Akıp giden bir andır demişler. İşte şu sırdandır ki bazı ehli velayet, bazı veliler, Allah dostları dünyanın dünya cihetiyle, dünya yönüyle ademine, yokluğuna hükmetmişler.
Madem böyledir, hayat-ı maddiye-i nefsiyeyi, nefse ait maddi hayatı bırak, kalp ve ruh ve sırrın, ruha ait manevi bir duygunun derece-i hayatlarına, hayat derecelerine, mertebelerine çık bak. Ne kadar geniş bir daire-i hayatları, geniş bir hayat daireleri, hayat sahaları var. Senin için meyyit, ölü olan mazi, geçmiş zaman, müstakbel, gelecek zaman, onlar için haydır, diridir, hayattar, hayatlı ve mevcuttur, vardır. Ey nefsim, madem öyledir, sen dahi, sen de kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, sonluyum, fani olanı, sonlu olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a, sonsuz rahmet, merhamet ve şefkat sahibi Allah'a teslim eyledim. Gayr istemem, başka istemem. İsterim fakat bir yar baki, sonsuz bir dost isterim. Zerreyim, maddenin çok küçük bir parçasıyım. Fakat bir şems-i sermet isterim. Batmayan sonsuz bir güneş isterim. Hiç ender hiçim, hiç içinde hiçim. Fakat bu mevcudatı, bu varlıkları birden, hepsini birden isterim.